Selam millet, ben Mehmet Balkar Seraç. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition 1.0.2'de Player Render HUD GUI modu inceleyeceğiz. Arkadaşlar bunu hem ES dosya yöneticisinden Resource Pack olarak kurabiliyorsunuz, hem de Android'un yaptığı bir uygulama var. Hemen göstereyim. Şu arkadaşlar, şöyle hemen Play Store'dan göstereyim size. Arkadaşlar bu uygulama sadece Android'de olabilir. Çünkü Android'un yaptığı oyunlar sadece Android'de. Şöyle Player Render GUI Mod Minecraft PE yazacaksınız. Yani siz şöyle Player Render GUI Mod Minecraft, evet, Render GUI Mod arkadaşlar, Render GUI Mod Minecraft PE şu şekilde. Ama PvP'ciler için bu, sadece PvP'ciler için. Bu neymiş? Ha. Bu şey için. Onlarla işimiz yok bizim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi Minecraft Pocket Edition'ımıza girelim ve yeni bir dünya oluşturalım. Yeni bir dünya açalım. Bakın ayarlarda şey olacaktır. Arkadaşlar bunun uygulamasını indirirseniz genel kaynaklarda direkt şey yapacak. Direkt şuraya texture pack'ini kuracak. Ama Player Render HUD diye yazıyor. O kadar da olsun yani. Hemen oyna deyip yeni dünya açalım. Hocam MCP diyorum. Yine arkadaşlar Android'in yaptığı Türkçe adı şurada template yerine şablon oldu. Biz ona haber verdiğimiz sürece o hem seviniyor hem de hatalarını düzeltiyor. Ona bildirirseniz sevinirim ben. Neyse biraz sonra. Evet, dünya adı.
Evet arkadaşlar, bu sadece PvP'ciler için veya PvP skinleri olabilir. Sadece güneş dağı. Tamam ya, sonsuz olsun kaynak paketleri. Kaynak paketleri şurada hemen eklenti paketlerinden şuralara bakmayın siz. Şuraya bakmayın. Şimdi ben bunu atacağım. Yani atacağım derken YouTube'a yayınlayacağım. Oyun tamam. Yaratalım. Arkadaşlar bu 1.02'yi indirmek isteyenler hemen linkini atacağım ben. Oradan saf APK ya da ceptenetten indirebilirsiniz. Bir arazi yapılıyor yerine zemin inşa ediliyor olsaydı o daha güzel olacaktı. Evet, tamamlandı arkadaşlar. Bu PSGO'yu nasıl yaptın diyenler var. Onun videosu var, ben attım. Şöyle çok güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Handaşlar. Yuvarlak işini yuvarlak aldığım bu mod sadece PvP'ciler için var ya da PvP skinleri olanlar için var. Allah be. Arkadaşlar yürüdüğünüzü ve yürüdüğünüzü ve uçarken koşarsanız hareket veriyor.
Diyelim şimdi hemen Fenerbahçeli zırh giyelim. Ya da normal elmas zırh giyelim. Elmas göğüslük, elmas pantolon, elmas bot. Allah be. Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'ı nasıl indireceğinizi ben linkini vereceğim. Türkçe yamasını da, texture pack'ini de, yani texture pack'ini veremem. Türkçe yamasını nasıl yapacağınızı veririm ama sadece gördüğünüz gibi zırh giydik ve şu yuvarlak içine aldığım bot da gösteriyor. Hatta hemen bir kılıç alalım. Ya da bir balta alalım. Balta. Elmas balta. Şurada diyelim bir şey kuruyorsunuz, onu gösteriyor. Evet. Hemen bir şey, çok güzel bir güzellik yapacağım size. Şuradan arama motorundan şey yapacağım. Keskinlik. Keskinlik 4. Aa, keskinlik 4 demiş. Keskinlik 5'miş lan. Keskinlik 1 var. Keskinlik 2 var. Keskinlik 3 var. Keskinlik 4 ve keskinlik 5. 5'e kadar var arkadaşlar. Bir de hemen şuradan değil de hemen şuradan örs alalım. Anvil yani. Bayağı güzel yani bazı slablerde yani basamaklarda ve merdivenlerde purpurda İngilizce yazıyordu ama artık Türkçe, çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi artı 13 saldırı dedi ve burada şurada kılıcı gösteriyor ama şurada önde yani dik bir şekilde hemen şuradan alevden çehre de alalım ki belki bir savaşacağımız olur. Alevden çehre 2.
Şunu her zamanki kıralım. Bu modsuz PC GUI bu arada. İnşaat blokları, dekorasyon blokları, aletler, çeşitli ve envanter şurası. Arkadaşlar, Allah, galiba burayı da yapmış. Şurada crafting yerine üretim oldu. Evet. Bir de şuradaki envanter biraz havaya kalktı. Neyse. Evet arkadaşlar. Hemen envanterimize nurse kaldıralım. Tamam, kaldırdık. Hatta eğilin, onu bile gösteriyor. Hop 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 hop. Arkadaşlar. Hop. Bir de flint and steel, yani çakmak taşı ve çeliği de alalım ki o da yakmak olsun. Çakmak taşı ve çelik. Tamam. Hop, hop. Arkadaşlar, bu texture pack'i nereden indirdin derseniz Play Store'da Texture Packs for Minecraft PE uygulaması var. Oradan indirebilirsiniz. Bakın. Şöyle vurduğunuzda yani ellediğinizi gösteriyor. Hatta bakın şöyle çakmağı gösteriyor yani. Ne alet alırsanız onu gösteriyor. Allah be. La. Ah. Hadi. Aa, onu öldürmeseydim o etini yok etti şimdi. Pişmiş domuz etini gitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız lütfen 1-2 saniyenizi ayırıp videoya like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.